Merhaba arkadaşlar. Şimdi evimize bir tane akü şarj etme aleti aldık. Ee, internetten. Şimdi buraya koyduk. Artı ucumuzu büyük olana, eksi ucumuzu küçük olan kurşun şeye bağladık. Buradan şarj edeceğiz. Şöyle bir aletle böyle iki yüz yirmi volta bağladık. Buradan ayarladık. on iki voltluk otomobil yerini şuradan ayarlanıyor basınca. Şu anda şarj ediyor. Fullenince buradan göreceğiz. Fullendikten sonra on iki saat falan burada şarj etmemiz gerekiyor. Zaten akünün yazıyor üstünde bakın. Eksi uç burada. E, artı uç da burada. Yani gösteriyor artı uçta. Bu şeyleri de aynen bağladık. Eksi de yazıyor zaten üstlerinde. Ee, akünün, yedek akünün bulunması gerekiyor aslında evimizde. Hani karşılıklı olarak şarj bittiğinde bu şekilde yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Ee, ben yine de yedek bir tane alacağım. Akü arabada bulunsun. Ee, bu zaten arabanın üstündeki aküydü. Bu şekilde hani ikisini, birini şarj ederken diğerini kullanabilirim diye düşünüyorum. Soğuk kış aylarında akü kendi kendine şey yapıyor biliyorsunuz. O yüzden de faydalı olacağını düşünüyorum. Ee, sonuçları yorumlarda yazarım. Kolay gelsin.